Buradan sonrası yok. En başta demiştin ya ben senin hayatında özel bir insanım diye. İşte öyle.
Sana kurabileceğim tek bir cümle var. O da öncesi olmayan bir şeyin sonrası olmaz.
Zaten yiyeceğimiz ceza belli. Bir de beni bir saat departmanda tutturuyorsun ya.
O birazcık kudurmuş.
Hayır. Hayır, duvarlar az çok ses geçiriyor. Ben duyuyorum. Bırıl bırıl konuşuyor amına koyayım. Bır bır bır.
Oğlum lan aptal mısın sen? Sorgu odasından bahsetmiyor musunuz?
Yani saçmalama, ne ses mes geçirmez, sus.
Evet. Boğuk boğuk geliyor sesler.
Hayır gelmez.
Hayır, duyuyorum boğuk boğuk. Yan odamda.
Bak sana tokadı bir basarım, sus artık.
Kardeşim sesleri anlıyorum demedim. Boğuk boğuk duyuyorum.
Lanet olsun adam.
Heh.
Burada ne yaptığını sanıyorsun?
Ne?
Burada diyorum, ne yapıyorsun?
Öyle geldim. Bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Öyle geldin ha?
Hı hı.
O zaman öyle çık.
Ha.
Hadi dostum, hadi.
Çok güzel.
Adam
Adli bir durum mu vardı hastayla? Onu mu bekliyorsunuz memur bey? İyi misiniz?
Hayır.
Elim şeyin içine girdi.
Neyin içine girdi?
Musluğun içine. I'm stuck.
Aa,
Yok yok.
Dur dur. Tamam çıktı bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Vallahi çıktı. Dezenfektan neredeydi?
Ha, tamam.
Ben size uzattım elimde.
Şöyle alayım.
Hı hı, tamam. Ben birkaç pompa hareketiyle.
Ulan eldivenleri yıkadı yıkadı. Değil.
Değil. Hayır. K tutuyor ama.
Aa, bakıyorum.
Clara'yı K ile kaydetmedi değil mi bu arada? Hani
Yo, o Clara K'li ya.
Ha öyle mi?
Hı.
Biraz daha aşağılara ineceksin.
İniyorum. Kaan Bozok olur mu?
Değil. Yok, o da olmaz.
Chloe o da yok. <laughs> Kubat buldum.
Çok güzel.
873.
Evet.
143. Kubat Kömürcü.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman tedavine bakalım senin.
Tabii.
Ama benim yanımda hiç kimse kalmadığında da onlar vardı. Onlar geldi. O yüzden ben şu an istiyorum ki ne sizi tehlikeye atayım ne onları tehlikeye atayım. En iyi siz bilmiyor musunuz aileyi?
Bunu sağlayabilecek misin?
Evet. Gerekirse ölürüm bu yolda. Gerekirse bu yolda ölürüm. Siz de benim için çok değerlisiniz ama onlar da benim için çok değerli. Siz ne kadar ailemseniz onlar da benim ailem.
Ben sana bu konuda bir şey demiyorum zaten. Bak hatta konuşmaya başlarken dedim ki tabii ki ailen olabilirler. Tabii ki ailenler. Tabii ki güvenlerini kazanmak isteyebilirler.
Ya bir şey biliyor musun? Yemek yerken birden duruyor.
Bir şey diyeceğim. Siz La Casa de Papel'deki şey gibi gülüyorsunuz. Neydi ya?
Denver.
Ha, Denver.
Si.
Ananı sikeyim aynısı.
Aa, harbiden ha. Biz ara gaz veriyor diyorduk. Adam La Casa de Papel çıktı.
Aha.
O benden gördü yine.
Alo.
Bak bu ses Helsinki'ye benziyor.
Efendim?
Yandaki
Neredesin?
Motel, Mango.
Mango geliyorum.
Abim aman aman kurban olayım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi bu arkadaşın fobisi var da kusura bakma ya.
İyi misiniz?
Kuşukul yapıyorsun ama ben sana şunu söyleyeyim.
Bak bu olmadı.
Aramızda bir kontak yanlışlığı bir şey olduysa ben sana kendi adıma özür diliyorum. Ama sen dersen ki yok ben bunu kabul etmiyorum. Tabii ki her şeyi...
Lan.
Tabii şimdi
Oy.
Bizim mevzularımız vardı. Bizim çocuklar olsa böyle şu an çok acayip cengaver çocuklar böyle birleştirdik ama yani çok yanlış şeyler yapıyorsun. Nerede o lavuk?
Lavuk mu? Lavuk ya bağırıyor.
Lavuk mu?
Şimdi esasında söyleyeyim sana. Sen beni çok yanlış tanımışsın, tamam mı?
Bir dakika.
Bak biz 18 olabiliriz ama bizim yüreğimiz 55 esasında bak.
İş koyuyor.
Sen bana çok yanlış şeyler yapıyorsun.
Öyle mi?
Ama ben şu anda hanım ablasına susuyorsam bunun bir sebebi vardır, onu da sana söyleyeyim.
Oy, çok fenaydı.
Şimdi Ablam kusura bakmıyorsun inşallah.
Yo
Ama şimdi sen beni çok zorluyorsun kardeşim, anlıyor musun? Sen beni çok zor... Sen beni inanılmaz zorluyorsun.
Arda çek gel. Arda'cığım gel abicim.
Bahisleri alayım arkadaşlar.
Allah şimdi esasında
Herhalde burası, dur. Şu an büyük bir çıkmazın içerisindesin ve karşında departmanın dedektif bürosunun şefi sana bu olayların içerisinden tertemiz çıkma şansı sunuyor.
çıkma
Hayatta
Tertemiz çıkıp başka insanları oraya sokmam. Ben bu şerefsizliği yapmam. Bana güvenen bir insanı ben güvenini artık çıkarmak istemiyorum.
Yavuz, Şerefsizlikten kastın ne Yavuz?
Benim o insanları satmam şerefsizlik. Ne yaptıkları umurumda değil. Bana güvendiler.
Sen katil savunan bir şerefli misin?
Katil savunan değilim.
yani?
Ben şerefli veya şerefsiz olduğumu iddia etmiyorum. Yapacağım o şeyi yapmam diyorum sadece size.
Yani sen 2-3 aydır
Ben Arslan Mercimek için orada o şeylere göz yumdum. Ben Arslan Mercimek için oradaki o şeylere göz yumdum. Sonrası beni hiçbir şekilde ilgilendirmiyor çünkü o olayın içinde değildim ben. Kimse o olayın içinde değildi. Biz o olayın
2-3 aydır tanıdığın insanlar için bütün hayatımı çöp ederim. Gerekiyorsa ölürüm, gerekiyorsa da müebbet hapse girerim diyorsun. Doğru mu?
Benim yaşadığım şerefsiz.